Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A101 marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var. Videoya geçmeden önce sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kiwi seramik tabanlı buharlı ütü 3000 watt 760 lira fiyatı.
Keramika desenli pasta tabağı yine farklı desenleri mevcut bu ürünün. Adet fiyatı 45 lira olacak arkadaşlar.
Katlanabilir kamp sandalyesi 200 liralık fiyatı var.
Silikonlu plastik duvar boyası 10 kilogramlık bir ürün 300 liralık fiyatı var. Kiwi markasından ekmek kızartma makinesi 2 yıl garantili 550 liralık fiyatı olacak. Kiwi markasından elektrikli cezve farklı renk seçenekleri mevcut 2 yıl garantili 200 lira fiyatı. Kütahya porselenden porselen kase 15 santimetrelik farklı renkleri mevcut 35 lira adet fiyatı.
Adidas kadın ve erkek ayakkabısı 1400 liralık fiyatı var.
Desenli cam sürahi çeşitleri farklı desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 55 lira. Nehir döküm kek kalıbı iki farklı çeşit var arkadaşlar. Yanmaya ve yapışmaya karşı dayanıklı iç ve dış yüzeyi mevcut. Taksit seçeneği mevcut yine bu üründe de adet fiyatı 280 lira. 50 inçlik Ultra HD Smart LED TV CVC markasından 13.000 liralık fiyatı var.
Paşabahçe pasta tabağı altılı bir ürün 100 liralık fiyatı olacak.
Bambu kapaklı borosilikat kupa 200 mililitrelik 40 liralık adet fiyatı var.
Kirli çamaşır sepeti 200 lira. Toshiba'dan 58 inçlik Ultra HD Android TV 17.000 lira fiyatı.
60 watt yüksek hızlı iOS kablo geliyor arkadaşlar. 1.2 metre uzunluğu var bu ürünün. 70 liralık da fiyatı olacak. Markası Pirana. Bayan omuz çantası 199 liralık fiyatı var.
Nehir'den 50 yıl garantili servis gereçleri geliyor. Adet fiyatı 100 lira.
Arzum Cookart Eco Midi Fırın 4 yıl garantili arkadaşlar. 35 litrelik iç kapasitesi mevcut. Taksit seçeneği var bu üründe. 2800 liralık fiyatı olacak. Süngerli yatak 90'a 190 cm 1890 lira olacak fiyatı.
Sinbo ayakkabılık 200 liralık fiyatı var arkadaşlar. Onvo Full HD Android Smart LED TV 43 inç bu ürün 6900 liralık fiyatı var.
Keramika desenli kayık tabak 16 cm arkadaşlar bu ürün adet fiyatı 30 lira olacak. Farklı desen seçenekleri mevcut. Pirana markasından Type-C ve HDMI adaptör geliyor arkadaşlar. Fiyatı 250 lira olacak. Kiwi'den elektrikli cezve 6 fincan kapasiteli 2 yıl garantili 380 lira.
Cam sunum kasesi 90 lira.
Taç markasından 8 parça tencere seti, bir adet kullanım rahatlığı sağlayan ergonomik tak çıkar sapı var arkadaşlar bu ürünün. Granit görünümlü iç ve dış kaplama alüminyum ezme bir ürün ve siyah renkte 2000 liralık fiyatı olacak. Taksit seçeneği de mevcut bu üründe.
Adidas erkek ayakkabı farklı numara seçenekleri mevcut. 1400 lira fiyatı.
Goodwest beyaz cam ankastre set üçlü bir ürün. Davlumbaz, beyaz fırın ve beyaz cam ocak 2 yıl garantili ücretsiz kurulum mevcut, 6500 lira.
Pirana akıllı drone geliyor. 770 lira fiyatı.
Dalgıç su pompası geliyor. Şamandıralı güç butonu, 5 metre kablo uzunluğu ve 400 watt gücünde 950 liralık fiyatı olacak. Bambu kapaklı borosilikat kare kavanoz geliyor. 370 mililitrelik 60 liralık fiyatı var.
Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi 550 lira.
Makyaj çantası geliyor, yine çok şık bir ürün, 330 liralık fiyatı olacak. Sinbo'dan hamur yoğurma makinesi stand mikser 2000 liralık fiyatı var. Taksit seçeneği mevcut bu üründe. 6 litrelik paslanmaz çelik kasesi mevcut. 2 yılda garantisi var. Orta boy güveç tenceresi 24 cm, fiyatı 80 lira. Homend'den çay makinesi 1 litre kapasiteli arkadaşlar, su haznesi de 1.9 litre kapasiteli, 2 yıl garantili 1000 liralık fiyatı olacak. Sek markasından No Frost buzdolabı 13.000 liralık fiyatı var. Dondurma kapasitesi 7 kilogram, dondurucu net hacmi 98 litre, soğutucu net hacmi de 304 litre arkadaşlar, 13.000 liralık fiyatı olacak. Hiking'den A41 cep telefonu 6.5 inçlik ekranı, 4 GB RAM'i ve 128 GB'lık dahili hafızası mevcut. KVK teknik servis güvencesiyle adet fiyatı 4000 lira, farklı renk seçenekleri de mevcut. Altılı porsiyonluk güveç seti fırınlanabilir bir ürün, 70 lira fiyatı. Tavan boyası 10 kilogramlık 220 liralık fiyatı olacak. Bayan soket çorap beşli bir ürün 36-40 numara aralığında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut arkadaşlar, 70 liralık fiyatı var.
Adidas erkek ayakkabı farklı numara seçenekleri mevcut. 1400 lira fiyatı.
60 watt yüksek hızlı iOS kablo geliyor arkadaşlar. 1.2 metre uzunluğu var bu ürünün, 70 liralık da fiyatı olacak. Markası Pirana.
Mipo M25 cep telefonu 4000 lira fiyatı.
Kiwi markasından elektrikli cezve farklı renk seçenekleri mevcut. 2 yıl garantili 200 lira fiyatı.
Tava seti geliyor üçlü 380 lira fiyatı.
Arzum'dan el blender seti 900 watt gücünde 800 mililitre kapasiteli parçalama haznesi mevcut ve 3 fonksiyonlu bir ürün, 1200 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olup arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ultra HD Webos Smart LED TV 55 inç arkadaşlar bu ürün 12.000 liralık fiyatı olacak.
Masa ve duvar saati sessiz mekanizmaya sahip bir ürün. Farklı renkleri ve modelleri mevcut. Adet fiyatı 150 lira.
Gölgelikli salıncak 1300 liralık fiyatı var arkadaşlar. Cam süt taşırmaz geliyor 10 cm ebatında 25 liralık fiyatı var. Singer dikiş makinesi 6500 liralık fiyatı var.
VIP Ahmet'ten temizlik kova seti 3 farklı su bölmesi bulunan bir ürün 475 liralık fiyatı olacak. Pierre Cardin'den dijital baskül 2 tane 3A pille çalışıyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bu ürün 220 liralık fiyatı var.
Pierre Cardin kıl temizleme makinesi 80 liralık fiyatı var.
Sinbo dik elektrikli süpürge 2 yıl garantili bir ürün 700 liralık fiyatı var. Jakarlı el havlusu 30'a 40 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 15 lira. Kalın taban terlik geliyor arkadaşlar. 41-45 numara aralığında erkekler için 120 liralık fiyatı var.
Selen çok amaçlı mutfak banyo dolabı 1800 liralık fiyatı olacak. Sona TV ünitesi 2000 liralık fiyatı olacak. 3 fonksiyonlu krom batarya ucu 50 liralık fiyatı var.
Metal tek kişilik karyola 2000 lira fiyatı.
Phantom karbon dikey süpürge 1300 liralık fiyatı var. 3 yılda garantili. Toshiba'dan 32 inçlik uydu alıcılı Smart LED TV 6500 liralık fiyatı var. Büyük boy kamp sandalyesi 550 liralık fiyatı olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut. Çamaşır selesi 100 lira. Ayaklı tatlı kasesi 35 liralık fiyatı var. Arkadaşlar sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka mutlaka aşağıda yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve videoya da bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Kanatlı kurutmalık 250 lira fiyatı. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi 550 lira.
Aprilla epilatör 2 kademeli hız ayarı mevcut. 2 yıl garantili 360 lira.
Toshiba'dan 32 inç uydu alıcılı Smart LED TV 6200 lira fiyatı arkadaşlar bu ürünün ve 3 yılda Vestel servis güvencesiyle. Sprey yağlık 100 mililitrelik 50 liralık fiyatı var. Taç markasından 8 parça tencere seti, bir adet kullanım rahatlığı sağlayan ergonomik tak çıkar sapı var arkadaşlar bu ürünün. Granit görünümlü iç ve dış kaplama alüminyum ezme bir ürün ve siyah renkte 2000 liralık fiyatı olacak. Taksit seçeneği de mevcut bu üründe.
Apec 3 tekerlekli elektrikli moped 35.000 liralık fiyatı var.
Evet arkadaşlar, bir kataloğun daha sonuna geldik. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.